İnsanın sonu, akıbeti nasıl olacak? Neyle meşgulse akıbetinde de o olacak. Akıl gidecek. Çoğu zaman böyle bir ateşli hastalığa düşüyoruz ya biz. Gözümüzü yumduğumuz zaman hiç alakası olmayan bir takım rüyalar görüyoruz. Ya da geçmiş çocukluğumuzu görüyoruz. Ya da neyle meşgulsak onunla meşgul oluyoruz. İşte son anlarda da akıl gittiğinde bir ben var ben de benden içeri dediği gibi Yunus'un içimizde yetiştirdiğimiz bir ömür boyu beslediğimiz o kimse o ortaya çıkacak. Ne yapacak? İşte amca geliyor değil mi? Kalkıyor oturuyor. Amcanın dünyasında musluğun başında abdest alıyor amca. Ama yatakta. Su mu yok. Hatırladınız değil mi onu? Bak ne güzel bir akıbet. Allah'ım bize nasip eyle. Benim hocalarımdan biri böyle anlatmıştı. Namaz kılarak vefat etti bir akrabam diyor. Şimdi namazına niyet etti. Allahu Ekber dedi. Son nefesini verdi. Öbürü de dedi ki taş getir, demir getir, hıbar getir. Bizim oranın tabiriyle o şekilde vefat etti. Allah bundan muhafaza eylesin. Bütün dert dava akıbetimiz. İnsanın böyle bir akıbeti olma ihtimali varsa neye takar ki? Neye üzülür ki? Kimden küser ki? Niye küser ki? Neyi büyütür ki yani? Böyle bir şey bizi bekliyor. O yüzden bütün gayretimizle inşallah namaza devam edeceğiz. Sahabe-i kiram efendilerimiz cemaate gelmeyeni baş sağlığı verir gibi taziye verirlerdi. Kaçırdın. Bunu kendi nefsime söylüyorum. Hele cemaatle namaz kılma. Benim de haddime değil, ben de biliyorum. Dini görev yapsak bile zaman zaman cemaatle kılmadığımıza çok pişman olacağız. Allah'ım sıkı sıkıya bu işi yapmayı nasip eylesin.